Evet arkadaşlar, bugün konumuz noktalama işaretleri. Noktalama işaretleri konusuna noktayla başlıyoruz. İlk maddem, tamamlanmış cümlelerin sonuna noktayı koyuyoruz. Bakıyorum örneğime. Bu akşam ders çalışacağım dediğimde yargımı tamamladım, yani cümlemi bitirdim. Cümlemi bitirdikten sonra noktamı koydum. Devam ediyorum ikinci maddem. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Ben kısaltmaları ikiye ayırıyorum. Birincisi küçük harfle yapılan kısaltmalar, ikincisi büyük harfle yapılan kısaltmalar. Küçük harfle yapılan kısaltmaların birçoğunun sonuna biz zaten noktamızı koyuyorduk. Mesela albay sözcüğünün kısaltması, profesör sözcüğünün kısaltması, sayfa sözcüğünün kısaltması, doktor sözcüğünün kısaltması, cadde ve sıfat sözcüklerin kısaltmaları bu şekilde yapıldıktan sonra kısaltmanın sonuna nokta konur. Büyük harfle yapılan kısaltmaların sonuna biz nokta koymuyoruz. Ama istisna olarak Türkiye Cumhuriyeti ifadesinin kısaltmasını TC şeklinde yaptıktan sonra harflerimizden sonra nokta koyabiliyoruz. Bunu unutmuyoruz. Devam edelim. Evet, sayılardan sonra niye nokta koyuyorum? Sıra bildirmesi için nokta koyuyorum. Mesela üçüncü derken, ikinci Mehmet derken, 15. yüzyıl derken sayım ister normal rakam olsun, ister Roman rakam olsun, sıra bildirmek için ben sonlarına nokta koyabilirim. Peki sıra sayılarını yazmak için benim 3 yolum var. Bunları da hatırlayalım. Karıştırmamalıyız çünkü. Üçüncü demiştik mesela. Ne yaparız? Rakamdan sonra nokta koyarak sıra sayısını bildiririz. Veya bunu yazıyla yazabilirim. Bu şekilde üçüncü diye yazıyla yazdığımda da olur. Doğru bir yazımdır. Devam ediyorum veya rakamdan sonra sıra bildiren ekim ne benim burada? 3'ten sonra gelen üncü eki. Ne yaparım? Rakamdan sonra kesme işaretini koyarım ve sıra bildiren ekimi yazarım. Bunlar doğru kullanımlar. Yanlış kullanımlar da var. Ne yapıyorlar mesela? 3 noktayı koydu. Daha sonra kesme işaretiyle üncü yazdı. Doğru bir kullanım mı? Hayır. Hem sıra bildiren noktayı koymuş hem üncü ekini koymuş. Yanlış. Bunları tek başına da yapacağız. Üçüncü nokta koydum. Yazıyla yazdım veya sadece ekimi kesme işaretiyle ayırdım. Evet, devam ediyorum. Eğer ben sıra bildirmek istediğim rakamlar birden fazlaysa bunları arka arkaya yazacaksam ne yapıyorum? 3, 4 ve 7. maddeler. Ayrı ayrı 3. 4. 7. demiyorum. Her birinin arkasına nokta koymama gerek yok. Ne yaptım? 3, 4 ve 7. maddeler dedim. Son Rakamın arkasından nokta koydum. Bu şekilde olur mu? Olur. Veya 12, 14. yüzyıllar diyorum değil mi? Her ikisinin arkasına nokta koymama gerek var mı? Her ikisinin arkasından sıra bildiren eki getirmeme gerek var mı? Hayır. Sonda bulunan rakamdan sonra noktayı koyduğumda da zaten aynı anlamı vermiş oluyorum. Devam edelim. Evet, başka ben rakamlardan sonra nokta koyduğumda sıra bildiriyor oluyordum. Bir de ne yapmış oluyorum? Madde işareti olarak da göstermiş olabilirim. Sayılardan ve rakamlardan ve harflerden sonra nokta koyduğumda bu bir madde işareti belirtiyor olabilir. Mesela fiilimsiler diyorum. Madde halinde göstereceğim. Evet. Fiilimsileri yazacağım. 1 isim fiil, 2 sıfat fiil, 3 zarf fiil. Bunları madde halinde göstermek için ne yaptım? Ben rakamlarımı kullandım. Madde olduğunu göstermek için rakamlardan sonra noktamı koydum. Devam ediyorum. En önemli özelliklerden bir tanesi. Ben ne yapabilirim? Tarihlerin yazılışında da noktayı kullanabilirim. Nereye koyacağım? Eğer ben tarihleri rakamla ifade ediyorsam gün, ay ve yıl gösteren sayılar arasında ne yapacağım? Noktamı koyacağım. Mesela 27 Ekim 2013. Gün, ay ve yılın hepsini rakamlarla yazmış bulunuyorum zaten. Rakamlarla yazdığım takdirde gün, ay ve yılı nasıl ayıracağım? Tabii ki noktayla ayıracağım. Nokta dışında başka neyle ayırabilirim? 29 Ekim 2013. Evet, gün, ay ve yıl arasına nokta koymadan da ben noktanın yerine ne koyabilirim? Eğik çizgimi koyabilirim. Peki ben tarihleri her zaman bu şekilde mi yazıyorum? Hayır. Gün, yıl kısmını rakamla yazdığım halde ay kısmını ne yapabilirim? Yazıyla yazabilirim. 29 Mayıs 1453 dediğimde evet, ay kısmını Mayıs'ı yazıyla yazdım. Yazıyla yazdık diye hala aralarına ben nokta koyacak mıyım? Hayır. Noktayı sadece hepsini rakamla yazdığımda kullanıyorum. Eğer ay kısmını bu şekilde yazıyla yazdıysam nokta koymama gerek yok. Eğer nokta koyarsam bu şekilde ne yapmış olurum? Yanlış bir yazım yapmış olurum. Evet, devam ediyoruz. Başka nerede kullanıyoruz noktayı tarihlerden sonra?
Saatlerde saat ve dakika gösteren sayıların arasına koyarım. Tren 9.15'te kalktı derken 09 saatimi bildirir, 15 dakikamı bildirir. Arasına ne koydum? Nokta. Toplantı 13'te başladı derken 13 benim saatimi bildirir, 0 sayıları ise dakikamı bildirir. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Rakamla yazdığımda saatleri arasına nokta koydum. Peki birçoğumuz yanlış biliyoruz bazı şeyleri. Şu şekilde yazabiliyoruz değil mi? Özellikle kolumuzdaki dijital saatlerde, elimizdeki dijital saatlerde şu kullanımı görüyoruz. Araya iki nokta koyuluyor. Doğru mu? Hayır, yanlış. Doğrusu nedir? Araya tek nokta koyulmasıdır. Devam ediyorum. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerini sonuna koyulur. Eğer ders kitaplarımızı açıp baktığımızda en sonuna geleceğiz. Kaynak kısmına geldiğimizde faydalanılan kaynakların künyeleri orada var. Onlara baktığımızda künyelerini göreceğiz kaynakların. Künye nedir? Yazar, eser, kitabın çıktığı yayın, nerede çıktığı, hangi yılda çıktığını bildiren bilgilerdir. Evet, ben bu bilgilerin arasına virgül koyduktan sonra künyenin sonuna ne koymak zorundayım? Noktamı koymak zorundayım. Devam ediyorum. 4 ve 4'ten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya ne konur? Nokta konur. Ben niye yapıyorum bunu? Niye bu şekilde üçlü gruplara ayırdıktan sonra nokta koyuyorum? Rakamları okumayı karıştırmamak için, rakamların okunuşunu karıştırmamak için. Mesela şu sondaki sayıya bakalım. Diğerlerini siz zaten rahatlıkla okursunuz. Kaç basamaklı sayı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 rakamlı bir sayıdan bahsediyoruz. Biz ne yapıyorduk? Kolay okuyabilmek için üçlü gruplara ayırıp grupların sonuna noktamızı koyuyorduk. Gruplara ayırmayı nereden başlayacağım ben? Rakamın sonundan başlayacağım. Sayının sonundan başlayacağım. Başladım. 1, 2, 3 koydum noktamı. Tamamladım bu basamağı. 1, 2, 3 koydum noktayı, tamamladım basamağı. 1, 2, bunu tamamlamadığım için nokta koymama gerek yok. Evet, sayıyı şimdi okuyabilirim artık rahatlıkla. 40.750.812 rakamların, sayıların okunuşunu biz bu şekilde kolaylaştırmış oluyoruz. Evet, nokta bu kadardı. Şimdi virgüle geçeceğiz.